Kaktüs Akademisi'nden herkese merhaba. Baktığımız bitkilerin sineklenmesi, bitki bakan ve bu işe gönül vermiş dostlarımızın belki de en yakındığı, hatta nefret ettiği durumlardandır. Hem görüntü açısından rahatsızlık vermekte hem de yaşam alanlarımızı tehdit etmektedirler. Bu ve buna benzer sebeplerden ötürü sinekler, çiçek severlerin düşmanları gibidir. Her ne yapılırsa yapılsın bu sineklerden kurtulamadığını söyleyen insanları da çokça duymuş olmalısınız. Belki de onlardan bir tanesi de sizlersinizdir. Ancak bu sineklerden kurtulmak göründüğü ve sanıldığı kadar zor değildir. Birkaç önlem ve dikkatle bu sineklerden kurtulabilir ve çiçeklerinizden uzak tutabilirsiniz. Peki bitkilerde sinekler neden olur? Tek tek bu ihtimalleri çözümleriyle beraber ele alalım. bir. Sineklerin olma nedenlerinin en başında kötü toprak kullanmak gelmektedir. Piyasada çok fazla çeşit ve fiyatta toprak satılmaktadır. Genelde çiçek severler aldıkları toprakların fiyatına dikkat etmekte ve en uygunu neredeyse onu almaktadırlar. Ancak uygun olarak satılan çoğu toprakta bolca sinek, solucan larvası olabilmektedir. İlk kullanımda bu larvalar görünmemekte ve sulamayla birlikte açığa çıkmaktadır. Özellikle uygun fiyatlı marketler ve bir milyoncu diye tabir edilen yerlerden toprak almamalı, toprak için size en yakın çiçekçiyi ya da serayı tercih etmelisiniz. İçerik bakımından hem temiz hem de zengin topraklar genelde bu mekanlarda satılmaktadır. İkinci olarak da saksı altında biriken suları boşaltmamak sineklerin bitkiye gelmesine sebep olmaktadır. Sulama sonrası bitki altında biriken sular en geç yarım saat içinde dökülmelidir. Aksi takdirde sinekleri kendilerine çekeceklerdir. Üçüncü bir neden ise bitkiyi sık ve fazla sulamaktır. Sık ve fazla sulanan bitki toprağı zamanla çamurlaşacak ve sineklerin yaşamasını kolaylaştıracak bir yuva haline gelecektir. Çamurlaşan toprakta her türlü bitkiye zarar verebilecek canlı yaşayabilmektedir. Dördüncü neden ise eski ve pis saksılara yeniden dikim yapmaktır. Yeni bir bitki aldığınız zaman onu ekeceğiniz saksının steril olmasına özen göstermelisiniz. Şayet eski ve kirli bir saksı kullanıyorsanız ve o saksı daha önce sineklenen, böceklenen bir saksıysa yeniden bitki ekildiğinde orada uyuyan böcek larvaları tekrardan harekete geçecek ve bitkiyi sineklendirecektir. Bu sebeple temiz saksı kullanmak çok önemlidir. Son olarak steril olmayan kaplarla sulama yapmayı da bir neden olarak gösterebiliriz. Temiz olmayan kapların içerisinde hangi bakterilerin olduğunu bilemeyiz. İçerisinde yağ tabakası olan bir kapla sulama yapmanız bile bitkinizi hemen sineklendirebilir. Bu sebeple temiz bir kap kullanmak önemli bir diğer konudur.
Bu saydığım beş nedene uyulması halinde bitkilerinize sinek gelmesini çok rahat bir şekilde engelleyebilirsiniz. Kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olabilir, yeni videolardan haberdar olmak için zile basabilir ve videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilirsiniz. Gönlünüz neşeyle, eviniz çiçeklerle dolsun. Görüşmek üzere.